Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Ben BARONESS. Bu videomda bloodycase sitesinde 847 dolar bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de site içi bedava 5 tane kasa açmak istiyorsanız 70 cent site içi bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldurma kısmına girip promosyon kodu kısmına büyük harflerle BARONESS kodunu girebilirsiniz. Tüm ülkelerden para yatırılabiliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Sitemizde kartla, hediye kartıyla, kripto parayla ve CSGO item ile ödeme yapılabiliyor. 8 dolardan 200 dolara kadar benim promosyon kodumu kullanarak bonusları alabiliyorsunuz. Daha yüksek miktar yatırabiliyorsunuz ama bonus alabiliyor musunuz bilmiyorum. Mesela 300 yerim alabiliyorsunuz. Bakın çok güzel. 500 mesela 535 oluyor. Harika. Arkadaşlar dediğim gibi kodumu kullanmayı unutmayın. Sitemizde kasa açma yükseltmek, kasa savaş tarzı modlar var. Yeni etkinlik gelmiş. Bunlardan da açarız. Mesela Asteroid'den açalım iki tane. Sıra sıra göstereyim sizlere. Haydi bakalım. Evet şu an 45 dolar geldi. Bir daha açalım bakalım. Haydi bakalım. Oo. 126 dolar bir de bu geldi. Çok güzel. Tamam. Bu kasadan kaçayım artık ben arkadaşlar, daha iyisi olsun diye. Mirage B diyor. Açtık bakalım. 40 dolar geldi. Ben bir kasa savaşı oluşturacağım bu yeni gelen eşyalarla alakalı. Bakalım oluşturabiliyorsak. Böyle 50'ye doğru getireyim bakayım. Yok. Onları açamıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Böyle. Kukri. Bir tane kukri oluşturalım bakalım. Gelen olacak mı onu da göreceğiz. Ben bunu oluşturdum. Gelen olursa bildirim gelir. 70 dolara fenomenal ile kapışalım bakalım. Kim kim alırsa. Durun. O benim savaşta başlamış. Çok başa baş. Oy, ben kazandım. Hadi bakalım. Bir tane Rus arkadaş geldi. Evet, çay eşliğinde kazanabilecek miyiz bakalım. Çok kötü geldi be. Şimdik. Şu Open Friday diyor. Orange Friday pardon. Bunu da oluşturduk bakalım. 80 dolara Aferka'yla kapışalım. Diğer savaşa da gelen oldu. Bakacağım ona da.
Haydi bakalım 30 dolar. Ben kazandım gibi duruyor ama. Fena kazandım. Simi ile kapışıyoruz. Artık bunu yenmek istiyorum. İyi bir parayla girdik. Ananız. 82 dolar para kalmadı ki cepte. 82 dolara bakalım ne var. 82 dolara bir şey de yok gibi ama. 70 dolara bunlar var. Ne açsak? Powered olsaydı iyiydi de. İki tane açarız belki ya. Hyper'dan yapıştırayım iki tane. 40 40 80. Aa, Aferka'yla gelelim ya bir daha. Bu arkadaşı yenmek istiyorum. Bakalım ne olacak. Hadi almam lazım. Kaybettik de. Adam da 27 kazandı. Tamam, sözleşmeye girelim artık. Farklı itemlar da var. Bunlar başka videolara ait. Bilgilendirmiş olalım. 619, 545. Bunu da yapıştırdık. Bunları da yapıştıralım. Şimdik bunları ben bir normal modda yükseltebilir miyim? Yükseltemem. Bunu o zaman şöyle denesek. Tam 920 yaptık. Bunlar oluyor mu? 1081'de olmuyor. Yükseltmeye gidelim bakalım. Şimdi şunları bir basacağım. Hatta şu mor eldiveni alabilirsek. İmparatorluk alamadık. Çok kötü oldu. Artık son şansım kaldı. Ya da şunu şöyle yapalım. Kendime garanti almak istiyorum. M4A4 %65 artık hadi. Evet, gördüğünüz gibi seriyle item'ımızı aldık. 500 dolarlık bir karımız var. Factory New bir item. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de bonuslu bir şekilde şans denemek istiyorsanız promosyon kodum yorum kısmında olacak. Bu videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.